Angel Eyes klanından herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Son savaş yayınımız ile sizlerle birlikteyiz. Son savaşımıza bakacak olursak Revolution diye bir klan ile yaptık savaşımızı ve 23'e 19 gibi bir zaferle savaş lehimize sonuçlandı arkadaşlar. İki klan da 20'ye 20, yani tüm savaş haklarını kullandı ama gördüğünüz gibi aşağı taraflardan da yıldızlarını alamadı ve yukarıda da alamadığı yıldızlar mevcut. Biz de her zamanki gibi gene aşağı taraflarımızı 3 yıldızımızı aldık. Üst taraflarda 2 tabii ki bir tane de ikinci köyden de yıldız alamamışız bir tane arkadaşlar. İlk saldırımızla başlayalım. Volkan arkadaşımızın yapmış olduğu saldırıya bakalım. 26 tane atıcımız mevcut. 5 tane şifacı. Zaten şampiyonlarımızın seviyesi tam büyük koruyucu dışında. Ve büyülerimizde ise 3 tane öfke, bir tane zıplama ve 4 tane deprem büyüsü mevcut arkadaşlar. 4 tane deprem büyümüzü merkeze attık ve ardından atıcılarımızı sağlı sollu arkalarına şifacıları bırakarak gönderiyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Atıcıların bir kısmı sola yöneldi, bir kısmı içeri doğru yöneliyor. Yani arkasındaki şifalar olduğu sürece zaten şu an Cehennem Kulesi yeni vurmaya başladı. Ön cephede canları gitmeden rahat bir şekilde ilerlediler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şampiyonlarımız da içeri girdi. Büyük koruyucumuzun da büyüsünü bastık ve ölümsüz bir şekilde klan kalesinin de çıktığı noktaya ölümsüz bir şekilde girdik. Ve ana binayı da düşürerek arkadaşlar köyün diğer bölümüne, yani diğer cephesine doğru ilerleyişimizi sürdürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane atıcımız solda kalmış. Köyün sol tarafını toparlayarak ilerliyor. Hani buradaki Barbar Kral'ın biraz çok öne gitmesi gördüğünüz gibi, tamam onun da tanklama işlemini yapmasını istiyoruz ama bir anda çok hızlı bir şekilde ileri atıldığı için ki şifacılar da şu an atıcılarımızı bırakıp sadece okçu kraliçemizle büyük koruyucumuzla ilerledi. Bu sebepten dolayı da bütün ordumuz tükendi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biraz hızlandırabilirim. Şu an elimizde sadece okçu kraliçemizde büyük koruyucumuz var ve her zaman size söylediğimiz gibi savaşı bitirmiyoruz arkadaşlar. Çünkü bundan önceki yayınlarımızda da zaten görmüştünüz, hani berabere biten çok fazla savaşımız olabiliyor bizim. Ve bu sebepten dolayı da yüzde olarak ne kadar ileri doğru, yani yüzde olarak ne kadar artırabilirsek bizim için o kadar kârdır arkadaşlar. Çünkü savaşın sonunda hani galip geleceğimizin garantisi de yok. Hani biz bunun için en azından tedbirimizi alıyoruz ve savaşı ilerleyebildiğimiz kadar ilerletiyoruz. Gördüğünüz gibi şu an büyük koruyucumuz da son birimleri aldı ve %84 gibi bir iki yıldızı hanemize yazdırıyoruz ve Volkan arkadaşımızı savaşından dolayı tebrik ediyoruz. Bir sonraki saldırımıza bakalım. Kazım arkadaşımızın yapmış olduğu köy binası 11 gene saldırıya bakalım. Bu sefer 19 tane Valkyrie'miz var. Atıcı ile yapmamışız savaşı ve şampiyonlarımızın seviyesi tam değil arkadaşlar gördüğünüz gibi. Büyülerimizde ise 2 tane öfke büyümüz, bir tane zıplama büyümüz, bir tane de dondurma büyümüz vardı. Ve 4 tane deprem büyümüzü de zaten her zamanki gibi köy merkezine gireceğimiz açı doğrultusunda bıraktık arkadaşlar. Yukarıdan golemlerimizi ve arkasından da büyücülerimizi hat şeklinde bıraktık. Ve ana ordumuzu bırakıyoruz arkadaşlar. Zaten sol tarafı büyücülerimiz temizlediği için bütün Valkyrie'lerimiz direkt merkeze doğru yönelecek arkadaşlar. Öndeki Cehennem Kulesi'ni dondurduk. Şu an Valkyrie'lerimiz daha yeni içeri girdiği için ki çok da güzel atılmış bir dondurma büyüsü. Ön cephede hasar almadan ilerlediler ve bir sonraki cepheye geçtiler. Yani köyün merkezini orada da büyük koruyucumuzun öfkesini basıyoruz ve gene ölümsüz bir şekilde ilerleyişini sürdürdüler. Ama büyük koruyucumuzun hani seviyesinden kaynaklı olarak hani verdiği saniye olarak dokunmazlık diyelim süresi az olduğu için hani Valkyrie'lerimizin de öne geçtiğini varsayarsak Valkyrie'lerimiz de ön cephede direkt eridi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi okçu kraliçemiz zaten satmış bizi. Okçu kraliçemiz bütün ana ordumuzdan ayrılıp aşağıda bir tane okçu kulesiyle ilgilenmeye devam ediyor ki şu an gördüğünüz gibi bir tane sura vuruyor ve zaten ondan başka da hiçbir şeyimiz kalmadı. Gene savaşımızı bitirmiyoruz. Yani belki yüzde olarak daha fazla alabiliriz diye ve gördüğünüz gibi %2 gibi bir yüzde daha alarak %62 gibi yüzdeyle savaşımız sonuçlanıyor arkadaşlar. Kazım arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Bir sonraki saldırımıza bakalım. Köy binası 11 göstermek istiyorum size gene. Rambo arkadaşımızın yapmış olduğu saldırı. Köy binası 11'e. 2 tane zıplama, 2 tane öfke ve 4 tane de deprem köye saldırı büyülerimiz arkadaşlar ve 16 tane de zaten Valkyrie'miz mevcut arkadaşlar. 4 tane deprem büyümüzü gene köyün gireceğimiz açı doğrultusunda bırakıyoruz ve ardından ana ordumuzu bırakma işlemine başlayabiliriz arkadaşlar. Biraz hızlandırayım. Şimdi yukarıdan bir zıplama büyüsü bıraktık. Aşağıdan da bir zıplama büyüsü bıraktık ve köye gireceğimiz açıya göre sol ve sağını bir tane golem ve arkası büyücülerle arkadaşlar savaşımızı başlatıyoruz. Onların amacı hani köyün merkezine ana ordumuz girebilsin diye kenarı toplayarak arkadaşlar ana ordumuza bir açı yaratmak. Hani başka birimlere sapmasın diye rahat bir şekilde ilerlemesini istiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an köyün sol ve sağını süpürme işlemini yapıyorlar ve şampiyonlarımızı bırakıyoruz. Ki şu an klan kalesini de tetikledik ve taktik avcı uçağı da çalışmaya başladı. Valkyrie'lerimizin hepsini bırakıyoruz. Hepsi bir tane öfke büyüsü içerisinde gördüğünüz gibi merkeze doğru yöneliyor. Yani işin aslı hepsi merkeze yönelmedi. 3-4 tane yukarı doğru kayan oldu. Büyük koruyucumuzun da öfkesini bastık. Valkyrie'lerimiz de ölümsüz bir şekilde köyün merkezini arkadaşlar yok ettiler gördüğünüz gibi. Ama gene ön cepheye geçtikleri için hızlı bir şekilde hani bütün arkadaki kalan bütün savunma birimlerinin hedefi haline geliyorlar ve Valkyrie'ler arkadaşlar çok ağır bir tank olmadığı için hani zamanla düşüyorlar arkadaşlar ki zaten okçu kraliçemiz de Valkyrie'lerimizin arkasından gitmek yerine köyün sağ tarafına doğru gitmeyi tercih etti. Yani girdiğimiz açının sağına doğru. Valkyrie'lerimiz zaten yukarıdan büyük koruyucuyla birlikte ilerleyişini sürdürüyor ama Valkyrie'lerimizin de sayısı epey azaldı ve şu an hatta son bir Valkyrie'miz kaldı ve o da düşüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Okçu Kraliçemiz de bir tane büyücü kulesiyle ilgilenmeye devam ediyor. Biraz hızlandırabilirim. Savaş zaten şu an bitmiş durumda. Yüzde olarak daha ne kadar ilerletebiliriz diye savaşı bitirmiyoruz. Ve son bir birim daha alıyoruz arkadaşlar. Ve %80 gibi bir yüzdeyle savaş sonuçlanıyor. Rambo arkadaşımızın da savaşından dolayı tebrik ediyoruz ve son saldırımızda ise köy binası 10'a yapılan bir saldırıya bakalım arkadaşlar isterseniz. Benim yapmış olduğum saldırıya Okçu Kraliçe yürüyüşüyle başlıyoruz. Okçu Kraliçemizi bıraktık köyün aşağısından ve arkasına şifacıları bırakarak ilerleyişimizi sürdürüyoruz arkadaşlar. Burada zaten düşman Okçu Kraliçesi de olduğu için şimdi Okçu Kraliçemiz o tarafa doğru yönelecek ve düşman Okçu Kraliçesini de aradan çıkaracak. Gördüğünüz gibi şu an bir tane ordu kampını aldı ve ilerleyişini sol tarafa doğru yapmaya devam ediyor. Şu an Okçu Kraliçesini de aradan çıkardı. Ya bir tane öfke büyüsü basmadık çünkü öfke büyüsü hani biraz bekledik işin açıkçası. Hani Okçu Kraliçemizin canı azalır gibi oldu ama düşmeyeceğine emin olduktan sonra öfke büyüsünü basmadık. 4 tane deprem büyüsünü köyün gireceğimiz açı doğrultusunda bıraktık. Ve gördüğünüz gibi öfke büyüsünü de şimdi atıyoruz. Çünkü vuran bir tane X topu oldu, bir tane de top oldu. Her zaman da tehdit arkadaşlar. Aşağıdan da ana ordumuzu bırakma işlemine başlıyoruz. Okçu kraliçemize zaten yukarıyı emanet ettik. Golemlerimizi bırakarak arkasına büyücüleri dizdik ve açımızı köyün merkezine doğru gidecek doğrultudaki barbar kralımızı da bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi açımızı içeri doğru verdik arkadaşlar. Şu an klan kalesini de tetikledik. Klan kalesini tetiklediğimiz için hemen bir tane öfke büyüsü atıyoruz. Ama yukarı vuran birimimiz olmadığı için, yani birkaç tane büyücümüz olduğu için o klan kalesi hızlı bir şekilde erimedi ki şu an içeride bir tane büyücümüz var ve o da Cehennem Kulesi tarafından şu an düştü. Sağ taraftan da domuzlarımızı bırakmıştık. Bir tane şifa büyüsünün içerisinde onlar da köyün sağ tarafındaki birimleri aldı ki çok da yararlı oldular arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hani domuz kullanmak bazen Cehennem Kulesi var diye hani tercih edilmeyebiliyor ama domuz altı özellikle çok işinize yarayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şu anki saldırıdaki domuzların seviyesi 5'ti. Gördüğünüz gibi Okçu Kraliçe'ye zaten yukarıyı emanet etmiştik. Okçu Kraliçe zaten yukarıdan, yani köyün aşağısından soluna doğru dolanarak geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi ve Barbar Kralımız da zaten düştü merkezde. Düşman Barbar Kralı bir tane golemle ilgileniyor ki onu da şu an şifacılarımız iyileştirmeye devam ediyor. Biraz hızlandırabilirim. Zaten köyde fazla bir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Hani bir tane havan topu hiçbir şekilde tehdit oluşturabilecek kuvvetli değil. Gördüğünüz gibi Okçu Kraliçemiz de zaten merkeze doğru yönleniyor. Şu an hava savunmasını da kesti. Düşman Barbar Kralı'nı aradan çıkartarak elimizde kalan birkaç okçu ve bir tane büyücüyle birlikte son kalan altın deposunu da alarak Okçu Kraliçemiz harika bir 3 yıldızı hanemize yazdırıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 23'e 19 gibi bir skorla savaş lehimize tekrardan sonuçlandı. Umarım bir sonraki savaşlarda da aynı başarıyı tekrardan Tekrarlarız diye umuyorum. Çünkü hani biz kadroyu hala oluşturmaya çalışıyoruz ve kadromuz oluştuktan sonra zaten sizlere 15'erli, 20'li, 25'erli ve 30'arlı savaşlarımızın yayınlarına başlayacağız. Umarım beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.